Evet, üçüncü soruyu yanıtlayacağız şimdi de. Aşağıda her birinden yeterli sayıda bulunan dikdörtgenler prizması şeklindeki pembe, mavi ve yeşil renkli tahta bloklar gösterilmiştir. Cihan en fazla beş tahta blok kullanarak, beş tahta blok kullanarak her biri aynı renk olan tahta bloklardan oluşan yükseklikleri birbirine eşit iki ayrı kule oluşturacaktır diyor. Buna göre Cihan'ın oluşturacağı kule çiftlerinden hangisinin yüksekliği en fazla olur? Şimdi pembenin üstüne pembe koyabiliyor çünkü her biri aynı renk olan. Yani pembe bir kule oluşturacak, mavi bir kule oluşturacak ya da yeşil bir kule oluşturacak. İkişer ikişer eşleştirip karşılaştıracağız. Ve en fazla toplam beş tane tahta blok kullanabiliyor ve yüksekliklerinin de eşit olması gerekiyor. Şimdi pembe bloğun üstüne bir pembe daha koyabilir. E, tabanı on iki olur, yüksekliği yirmi olur. İki tanesinden e, kırk, e, kırk birimlik bir yükseklik elde edebilir. Ya da yüksekliği on olan kenarını bu tarafa getirir. on, on iki tane koyar, yirmi yapar ya da üç tane koyar, otuz yapar. E, yüksekliği yirmi olmak zorunda değil yani. on iki de olabilir, on da olabilir, yirmi de olabilir. Aynı şekilde bunun yüksekliği, mavinin yüksekliği on sekiz olabilir, yedi olabilir, sekiz olabilir. Hangisinde eşitlendiğine bakmamız gerekiyor. Ee, yeşilin de yüksekliği yirmi bir olabilir, dokuz olabilir ya da on beş olabilir. Yani bu bloğu böyle çevirerek yüksekliğini değiştirebiliriz. Şimdi en fazla beş tane ve kaçta eşitlenecek? Çok fazla alternatif var. E, kule çiftlerinden dediği için pembeyle maviye bakacağız. Maviyle yeşile bakacağız ya da pembeyle yeşile bakacağız. E, o yüzden seçeneklerden yapmak daha kolay olacak. E, şimdi A şıkkında diyor ki pembeden iki tane, maviden üç tane kullanalım diyor. Şimdi pembeden iki tane, yani on ikiyi böyle koyarsak iki tane on ikiden bu kulenin yüksekliği yirmi dört olur. E, onu yükseklik yaparsak iki tane ondan yirmi olur. yirmiyi yükseklik yaparsak iki tane yirmiden kırk olur. Şimdi pembe bu şekilde. Maviye bakacağız. Maviden üç tane. Bundan üç tane alırsam yirmi dört olur. yediden üç tane alırsam yirmi bir olur. on sekizden üç tane alırsam elli dört olur. Eşitlenen var mı bakalım. E, bu yirmi dörttü. Bundan üç tane, bu da yirmi dört. E, bu yirmi, burada yirmi yok. kırk var, burada yok. Yani yirmi dörtte eşitleniyor. A şıkkında oluşan kulenin yüksekliği yirmi dört birim oluyor. Şimdi en fazla dediği için hepsine tek tek bakacağız. En büyük olanı doğru olarak alacağız. Doğru olarak kabul edeceğiz. Şimdi pembeden üç tane diyor. Şimdi şunları silelim. Her seçenek için ayrı ayrı yapacağımız için yerimiz de dar zaten. Şurayı siliyorum hemen.
Evet, şimdi pembeden üç tane. Pembeden üç tane on ikiyi yükseklik alırsak otuz altı. onu yükseklik alırsak otuz. yirmiyi yükseklik alırsak üç tane alırsak altmış oldu. Şimdi yeşilden iki tane. iki tane on beş otuz oldu. iki tane dokuz on sekiz oldu. yirmi bir ile ikiyi çarparsak kırk iki oldu. Eşitlenen var mı bakalım? üç tanesi otuz altı idi. otuz altı var mı? Yok. otuz var. Burada da otuz var. Yani pembenin yüksekliğini on yapar. üç tane alırsak otuz olur. Yeşilin yüksekliğini on beş yapar. iki tane alırsak o da otuz olur. Yani e, bu durumdaki kulemizin yüksekliği otuz birim oldu. Şimdi yirmi dördü eliyoruz öyleyse. otuz daha büyük çünkü. Şimdi C şıkkını kontrol edeceğiz. C şıkkında da e, C şıkkında da yeşilden bir tane diyor. O zaman ya on beş olacak yüksekliği kulenin, ya dokuz olacak ya da yirmi bir olacak. Maviden üç tane. üç tane sekiz alırsak yirmi dört. üç tane yedi alırsak yirmi bir. üç tane on sekiz alırsak maviden üç tane dediğimizde elli dört oldu. Eşit olan var mı bakalım? Burada yirmi dört var. Burada yok. yirmi bir var. yirmi bir var. yirmi birlerde eşitlendi. Öyleyse bunun yüksekliği de yirmi bir birim oldu. Ama bunu da tabii eledik. Çünkü otuz daha büyük. Ee, şimdi E şıkkına bakıyoruz. Ee, iki tane mavi. Hemen şurayı da silelim tekrar. iki tane mavi. Ee, sekizden iki tane alabiliriz. on altı olur. yediden iki tane alabiliriz. on dört olur. on sekizden iki tane alırsak otuz altı olur. Pembeden de üç tane. Pembeden üç tane otuz altı oldu. ondan üç tane, e, ondan üç tane otuz oldu. yirmiden üç tane altmış oldu. Hangisi eşit bakalım. Burada otuz altı var, otuz altı var, otuz ve altmış var. Yok. otuz altı da eşitlenmiş oldu. Yani e, pembe kuleyi yüksekliği on iki olacak şekilde üç tane koyarsak üst üste otuz altı olur yüksekliği. Maviden de yükseklik on sekiz olacak şekilde iki tane on sekiz koyarsak otuz altı olur. Bu durumdaki kulemizin yüksekliği otuz altı birim olduğu için en yüksek, e, yüksekliğin en fazla olduğu durum bu durum oluyor ve kulenin yüksekliği de otuz altı birim olarak bulunuyor. Doğru cevabımız Denizli.